Herkese merhabalar. Ben Şirvan Atasoy. Bildiğiniz gibi Ramazan ayındayız ve bize Ramazan'da oruç tutarken egzersiz yapmak, spor yapmakla ilgili çok fazla sorular geldi. O yüzden böyle bir video hazırlamak istedik. Ancak bu videonun başında özellikle altını çizmek istediğimiz bir konu var ki bu da oruç tutmak ve spor yapmakla ilgili konularda kronik rahatsızlıkları olan kişilerin öncelikle bir doktora danışmış olmaları çok önemli. O yüzden bizim şu an vereceğimiz sorulara cevap vereceğimiz bilgiler aslında genele hitap ediyor. Yani çok böyle sağlık sorunu olmayan, kronik problemleri olmayan kişiler için. Bunun altını özellikle çizelim. Bir diğer konuda profesyonel sporcular da bu vereceğimiz bilgilere dahil değil. Çünkü onların da yine antrenörleriyle, kendi egzersiz koçlarıyla bu konularda bilgi alarak bu yola girmeleri zaten bizim önerimiz. İsterseniz bu bağlamda sorulara cevap vermeye çalışalım. Öncelikle Ramazan ayında oruçluyken çok fazla su kaybedeceğimiz egzersizlere yönelmememizde fayda var. Bu nedir? Kardiyovasküler egzersizler, bisiklet, koşu gibi veya çok ağır ağırlık kaldırma, crossfit, fitness tarzı egzersizlerden profesyonel değilseniz kaçınmanızı özellikle öneriyoruz. Yani profesyonel olunsa bile dediğim gibi koçlarınızın desteğiyle iftarda yiyeceğiniz, içeceğiniz şeyler vesaire çok önemli. Hani onları ayrı tutuyoruz. Çünkü özellikle böbrekler olmak üzere pek çok organı, vücutta pek çok sistemi su kaybı çok etkileyecektir. Hafif egzersizler, mobiliteye yönelik, eklem hareketini kısıtlamayan, daha eklem hareketliliğini sağlayan mobilite egzersizler, belki stretching'e yönelebilirsiniz bu dönemde. Esneme, uzama hareketleri, artı bölgesel egzersizler. Mesela her güne 5-10 dakika ayıracağınız maksimum, işte bir gün ufak kalça bacak hareketleri, bir gün üst beden hareketleri gibi çok ufak, kendinizi çok zorlamayan, iftar öncesi ve gün içinde yapabileceğiniz egzersizler tabii ki mevcut. Ama bunlarla ilgili de şu egzersizleri yapın şeklinde bir öneride bulunmak çok istemiyoruz. Çünkü bu kişiden kişiye değişiyor. Oruçluyken beden farklı tepkiler verecektir. Mesela bir örnek, birdenbire hareketi yapıp ayağa birdenbire kalkmak tansiyonunuzu etkileyebilir açken. Ya da egzersizlerin oturularak yapması sizi daha dayanıklı kılabilir gibi pek çok faktör var. Bizim bazı videolarımızda oturarak tabure üzerinde yapılan egzersizler mevcut kanalımızda. Onlara göz atabilirsiniz. Bu tarz egzersizler üzerinden gitmenizi önerebiliriz.
Bir başka konu da şu ana kadar anlattıklarımız iftar öncesi ve gün içinde yapabileceğiniz hafif, hafif egzersizlerdi belki ama aslında iftar sonrası ne yapabileceğimizle ilgili, bununla da ilgili sorular var. Bu da önemli bir nokta. İftar sonrası aslına bakarsanız en güzel yapılacak şey yürüyüş. Özellikle yemekten, sofradan kalktıktan 1,5-2 saat sonra, o da hani minimum, hafif yürüyüşler yapabilirsiniz. 20-30 dakikalık. Çok kardiyovasküler sistemi zorlayacak tempoda değil, biraz daha gezinti temposunda sindirimi ve hazmı kolaylaştırmaya yönelik yürüyüşler aslında belki de demin anlattıklarımdan daha da etkili. Çünkü hazmı kolaylaştırmak, sindirimi kolaylaştırmak hem kilo alışınızı engelleyecek Ramazan'da, hem de açıkçası sindirim sisteminizin çok yorulmamasına, biraz daha yükü kolay kaldırmasını sağlayacak aslında. Bir de bu yürüyüşlerin, iftar sonrası yürüyüşlerin daha etkili ve daha güvenli olmasının bir sebebi de düşünün ki iftar sonrası yani üzerinden zaman geçmiş bile olsa bütün bir gün boş bir mideyle, farklı bir metabolizmayla yaşadıktan sonra akşam birdenbire yere yatarak karın hareketleri, yemek yedikten sonra yerde yapılan bir takım ağır hareketler aslında faydadan çok zarar da sağlayabilir. Ne gibi? Kısa vadede daha basit düşünürsek kramplar ve sıkıntılar gibi, daha uzun vadede bunu alışkanlık haline getirirseniz Ramazan boyunca belki reflü problemleri gibi daha içinden çıkılmaz sıkıntılara da yol açabilir. Dolayısıyla yürüyüş bu anlamda da iftar sonrasında aslında sanki tek yapılacak egzersiz gibi güvenli tınlıyor aslında bizim kafamızda. Bir de tabii bu egzersizlerle alakalı, yürüyüşle bile ilgili bir farklı nokta daha var. Ramazan ayının denk geldiği mevsimler. Mevsimlere göre de saatler. Özellikle yazın çok daha fazla uzun süre aç kalınıyor ve iftar geç saatlerde başlıyor. Ve siz iftardan sonra 1,5-2 saat ara vereceksiniz. Ve o saatten sonra da bir egzersiz yapacaksınız. Neden yürüyüş olmalı? Çünkü vücut uykuya hazırlanacak. Diyelim ki saat 8, 8.30 gibi iftar oldu. Yaz dönemindesiniz. Ve vücut uykuya hazırlanırken siz bir de üzerine egzersiz yapmak gibi bir yükümlülükte olacaksınız. Bu çok doğru gelmiyor. Yine metabolizma olarak uykuya hazırlandığınız saatlerde çok ağır spor zaten vücuda gerekli mi? O da tartışılan bir konu. Genelde bunlar uzmanların da aslında biyolojik saatlere göre spor yapma, yani Ramazan dışında biyolojik saatlere göre spor yapma ile ilgili birçok çalışma var. Pek çok uzmanın çalışması var. O yüzden hani içinde bulunduğunuz mevsimi, ayları ve saatleri de göz önünde bulundurarak egzersiz yapmak daha sağlıklı.
Son olarak beslenmeyle de ilgili bir iki bir şeyden bahsedip o şekilde videomuzu sonlandırmak istiyorum. Tabii uzmanlık alanımız değil beslenme, diyet vesaire. Ama sadece klişe birkaç şeyden bahsederek size yardımcı olabileceğime de inanıyorum. Tabii ki sağlıklı beslenme ve dengeli beslenme her zaman olduğu gibi Ramazan ayında da, oruç tutma esnasında da çok önemli. İftarda yedikleriniz, yeme hızınız, hamur işinden vesaire şekerden uzak kalışınız, birden yüklenmemeniz ve iftardan sahura kadar olan süre içinde de özellikle vitamin ve mineral kayıplarınızı karşılayabilecek şekilde güçlenmeniz yine bu süreçten hem sağlıklı hem kilo almadan kurtulmanızı, daha doğrusu çıkmanızı sağlayacaktır. Dediğim gibi beslenme şekli, yedikleriniz, bunlar profesyonellerinin işi. Hani buradan yeme önerisi, yemek önerisi, besin önerisi vermeyi sağlıklı bulmuyorum. Ama sağlıklı beslendiğiniz takdirde, fazla yüklenmediğiniz takdirde bu egzersizlerle birlikte de sağlıklı bir Ramazan geçirebilirsiniz. Toparlayacak olursak en baştan konuları. Gün içinde yapacağınız egzersizler bölgesel ve işte mobiliteye yönelik olmalı. Çok fazla hırpalanmayacağınız, yüklenmeyeceğiniz ve su kaybınızın olmayacağı, minimumda olacağı egzersizler olmalı. İftar sonrasında yapacağınız şey en sağlıklısı yürüyüş ve bulunduğunuz dönem ve mevsime, saatlere dikkat ederek yapacaksınız. İftardan 1,5-2 saat sonra en az. Ve işte beslenmenize dikkat edeceksiniz. Toparladığımızda genel konuları bu. Ve en önemlisi başta söylediğimiz gibi kronik rahatsızlıklarınız varsa, belli yaşın üstündeyseniz bu önerilerden çok doktorunuzun önerilerine kulak vermenizi dileriz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna da basmanızı rica ederiz. Egzersizlerimizle görüşmek üzere.